Olumsuz yönde bir etki ilaç yan etkilerinden muzdaripler. Onlar için de mesela bipolar bozukluk dendiği zaman ilk etapta bu akıllarına geliyor. Peki şimdi ayrı ayrı soruyorlar. Bipolar bozukluğun eşler ve hastalar üzerinde etkisi nedir? Eşler diyor ki fedakarlık yapmıyoruz. Hani bunu demin de e, söyledim aslında. İstediğimiz kadar çocuk yapamıyoruz. Çünkü bir çocuğa bakmak bazen zor olabiliyor. Yani iki tane olsa bazen benim daha fazla ona vakit ayırmam ya da sorumluluğunu ben almam ya da maddi anlamda da e, onun geçimini sağlama konusunda desteğimi esirgememem lazım. Ve kendilerine zaman ayırma konusunda biraz e, muzdaripler. Yani yeterince zaman ayırmadıklarını söylüyorlar. E, kendim için zamanım olmadı, hatta bu durumla yaşayabiliyor muyum diye kendime soracak vaktim olmadı diye birisi de cevaplamış. Ayrıca bakım verme konusunda da çocukların bakımından e, ev işlerinin bazen kendi üzerlerine düştüğünü ve aynı zamanda eşinin bakımında ve geçim derdinden dolayı da e, bazı e, stres faktörleri olduğunu söylüyorlar. Yani bazen kendimle ilgili bir durum oluyor, ona vakit ayırmaktansa e, başka şeylere vakit ayırmaktan çok da enerjim kalmıyor. Kendi yapmam gereken işleri yapmak e, pek mümkün olmuyor ve stresim artıyor diyor. Peki eşler duygusal açıdan evlilikte nasıl hissediyorlar kendilerini? Yalnız hissediyorlar. Bazen e, bunu dile getirmek, eşlerinin de hasta olduğunu dile getirmek konusunda utanç olduğunu, tekrar hastalanmasından dolayı kaygı duyuyorlar. Bu en sık mesela denen şeylerden bir tanesi. Sürekli bir daha olacak mı, atak ne zaman gelecek, İşte hastane yatışı, atak olsa da hastane yatışı olacak mı şeklinde korku içinde yaşamak. E, gelecek kaygısı ama her şey bu kadar negatif değil. Bazen de karşı tarafa, yani hasta üzerinden empati daha fazla yapabildiklerini söylüyorlar. Evet, burada da bahsettiğiniz gibi ben bu sayede biraz daha empati yapabilmeyi ve zorluklara karşı daha dayanıklı olabilmeyi e, başardım diyenler var. Ve başka açılardan da bakmayı öğrendiklerini dile getiriyorlar. E, hasta eşiyle ilgili de yaşadıkları zorluklar e, burada önemli. Hastalığını kabullenme konusunda zorlanma olduğunu, yani ilaçlarını bazen takip etme konusunda destek vermeleri gerektiğini, e, demin de bahsettiğim gibi atakların tekrarlanması veya hastane yatışının olmasından dolayı endişe duyuyorlar. Hastalara e, sorduklarında bipolar bozukluğun etkisi nedir diye, onlar korku içinde yaşamak, işte stigmatizasyon, damgalanma Etlenme, utanma, üzüntü, kendini suçlama, yalnız kalma korkusu ve yalnız hissetme ve eşiyle çatışmaların olacağını ve bazen evlilik içinde kendilerini yalnız hissedebildiklerini ve duygularını paylaşma konusunda yalnız hissettiklerini söylüyorlar. Tedavi açısından da tedavi alma sorumluluğum var, ilaçlarını takip etmeliyim. Bu benim için ekstra bir e, sorumluluk. Ve sosyal açıdan da insan ilişkilerin konusunda zorlanabildiklerini e, söylüyorlar. Arkadaş edinme, çünkü hastalandık ve hastalandıktan sonra, hastane yatışlarından sonra arkadaşlık ilişkilerinde bozulma olabildiğinden bahsediyorlar. Gelişmeye yönelik mücadele etme de işte okulunu bitirme e, veya iş yaşamında bir süreklilik olacak mı? Bununla ilgili endişelerini dile getiriyorlar.
Ne haber kız?
Ve evlilik ilişkisiyle ilgili bazen hani atakları nasıl olacak, evliliğimin bundaki etkisi nasıl olacak şeklinde.
Turşu.
Şimdi cinselliğe geçmeden belki evlilikle ilgili e, birkaç şey daha söyleyeyim. Sizin sorularınızı alabiliriz. E, evlilikte en önemli şeylerden birisi benim klinik tecrübemde iyi bir planlama yapılması gerekiyor. Yani öncesinde mutlaka e, evleneceği kişiyle birlikte ben kendi pratiğimde e, karşılıklı olarak görüşme yapıyorum ve hastalığın ve atakları nasıl seyredeceğini bununla ilgili e, detaylı olarak bilinçlendiriyorum. Yani e, bir anda bazen bakıyorsunuz evlenip gelmiş, hastalığıyla ilgili herhangi bir bilgi yok, eşin bilgisi yok. Bu söylediğim faktörler biraz olumsuz gelmiş olabilir ama bunlar ne kadar bilinçlendirme ve aileye destek o kadar çok olduğu vakit e, bunların etkisinin çok daha düşük olacağını düşünmek gerekiyor. Çünkü sadece bu evlilikte kalmıyor. Bundan sonrasında değil mi? E, bir gebelik planlama var. Bunların hepsinin doktor kontrolünde iyi bir destekle devam etmesi gerekiyor.
Çok teşekkürler. Şimdi bu önemli, çok önemli bir konu ve bize e, hekim olarak da masanın bu tarafındaki kişilere ve profesyonellere çok fazla soru geliyor. E, sizce ben evlenebilir miyim? E, çocuğumuz evlenebilir mi? E, ne yapmak lazım? E, biriyle flört etmek ya da nişanlanmak üzereyim. Hastalığımla ilgili bilgileri ne kadar paylaşmalıyım, ne zaman söylemeliyim? Sizin kafanızdaki en büyük sorular ve bu konuyla ilgili en çok yaşanan ikilemler. Bunun kişi, herkes için tek bir formülü yok. Herkesin tanısı bipolar bozukluk olsa da bipolar bozukluğun da kendi içinde çok çeşitleri var ve ayrıca bu bir kültürel, çevresel, sosyal bir durum değil mi? E, görücü usulü evliliklerden tutun da e, Flört etmek ya da evlenmeden aynı evde yaşamak gibi olayın farklı noktaları var. Dolayısıyla birinin formülü herkese uymaz. Ama bana gelen sorularda ben en çok öncelikle ne kadar uzun süredir stabilsin, dengedesin? Yani yılda birkaç kez atak geçiren birinin bir evliliği ya da bir uzun süreli ilişkiyi sürdürmesi çok mümkün değil. Öncelikle hedefimiz her zaman olduğu gibi birazdan doğum ve gebelik konusunda da olacak. En az birkaç yıldır stabil olmak, artık hastalığı iyi kontrol edebildiğine kişinin emin olması ve sosyal ve mesleki işlevsellik, yani okul,